Sese doğru. Yepyeni bir PES on üç videosuna doğru gelin gençler. Bugün çok özel bir videomuz var. Ekranda da görüyorsunuz Extreme on üç ile Borussia, Borussia Dortmund, Manchester City Şampiyonlar Ligi maçı yapacağız. Haaland eski takımına karşı. Diyeceksiniz ki abi PES on üçte Haaland'ın ne işi var o zamanlar? O zamanlar bebeydi bu. Hayır gençler, oturduk, üşenmedik, yaptık. Yaptık, bütün kadroyu yaptık.
Sabaha kadar onları.
Sabaha kadar uğraştık, bütün kadroyu yaptık. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne girdik. Buradan ben Manchester City'yi seçiyorum ve sevgili Burak da Borussia Dortmund'u seçiyor. İleri diyoruz ve kadrolar geliyor ekranlara. Ederson, Laporte, Stones, Kyle Walker, Joao Cancelo, İlkay Gündoğan, Grealish, Bernardo, Kevin De Bruyne, Haaland, Haaland ve Mahrez. Bizim on birimiz ve Dortmund'dan ham da böyle.
Benim forvetim yeter. Mokoko.
Biraz sonra Haaland'ı göreceksiniz. Gençler süper ötesi bir beğeni bekliyoruz sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Oyun planım da bu şekilde. Haaland'ı ileri aldım. Haaland'ı az sonra görün. Vallahi yüzünü müzünü yapmaya çalıştık. Benzedi bayağı bence. Gayet de güzel oldu. Bakalım Haaland gerçekten neler yapacak. Neleri kurcalıyorsun sen ya? Başlama vuruşu diyoruz. Hemen buraya geçelim. Telif geliyor oraya sonra. Evet, Borussia Dortmund, Manchester City. Tekrar söylüyorum. Sevgili...
Kulaklıklar kulağımızda, gözlerimiz yeşil sahada. Müthiş mücadelenin başlamasına dakikalar kaldı.
Yeee, ben nerede fazla şaşırıyorsam bu spikere.
Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner sizlere maçın yorumunda yardımcı olacağız.
Haaland eski takımına karşı. Haaland'ı gördünüz mü arkada? Yeee. Gençler bir buçuk saat uğraştık. O Haaland'ın suratına tek tek yapmaya çalıştık. Yani suratını, yani suratını yapmaya <laughs> çalıştık.
<laughs> Suratına yapmıyor.
Haaland'ın ve işte ilk o Haaland.
Ve işte Şampiyonlar Ligi maçı başlıyor değerli yorumcu Andrea Bocelli eşliğinde.
Ya forma numarasını yapmamışız ya. Formalar da eski tabii gençler, o kadar da uğraşamadık.
Tüm statta harika görüntüler var.
Ama
Bu heyecanı hissetmemek imkansız.
on sekizin forması ya.
ama gençler süper ötesi beğeni bekliyoruz bu tip içeriklerin.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
<laughs>
Ve PES on üç. Haaland'a bakın şimdi. Haaland, Haaland.
Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor.
Aldım onu. Grealish yaptı ara pasını Haaland. Ay! Güzel. Hocam. De Bruyne.
Mouse'a bak.
Dikkatli izler miyiz? Müthiş.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Lan nasıl aldım o pası?
Süle.
Yalnız nasıl seri değil mi oyun? Koş koş koş. Stones. Stones. Brandt kim? Sen Stones'un.
Buradan golü var.
Kime atacak?
Yok artık LeBron James.
Buradan golü var.
Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi.
Oh no! I know.
Maçın ilk önemli pozisyonu, etkili geldiler fakat sonuç çıkmadı.
Biz böyle ceza sahası dışından yoklayacağız hep kaleleri. Mokoko'ya güvenmiyorum çünkü.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama
<laughs> Adamın forveti
<laughs>
kaleciyi zorlayacak kadar
Mokoko.
Mokoko'ya hiç güvenmiyorum.
kaliteli değildi vuruşu.
İtele oğlum onu.
Ortası içeriye doğru.
İlkay adamsın. Top nerede oğlum? Oğlum top açı o kadar yanıltıyor ki. Allahu Ekber. Grealish. Alırsın onu Grealish. Ah be. Joao Cancelo.
Topla ilerliyor.
Brandt şimdi. Oy, savunma bomboş.
Karşı atak şansı.
Mokoko.
Mokoko'ya Mokoko.
Aldık onu içeriye. Aldık onu içeriye, çok iyi.
Mokoko. Allah senin belanı ya.
Baktık Kanada. Verdik ara pasını İlkay şimdi. İlkay. İlkay. Nefis geçti. İlkay çekti. İlkay yaptı ara pasını Joao Cancelo. Haaland diyor ki kelleme at diyor. Haaland'ın kellesine.
Ceza sahasını ortaladı.
Ulan arkadaşım. Oy.
Ay.
De Bruyne.
Attı şutu.
Gol. Puy.
<laughs> Kaleci nasıl attı?
Yine kaleci, yine kaleci.
Ya niye Haaland'ı atmadın da?
Savunmanın açıklarını tek başına.
Lan! Lan!
Allah!
Ya gerizekalı kaleci.
<laughs>
bir sıfır skor.
Kevin De Bruyne.
Mükemmel vuruyor. Tabi De Bruyne'nin gençler gençliği bu.
Savunmanın hatasını
on sekiz
Bu arada
affetmedi.
yaşında geldi.
Haaland'ı boyunu, fiziğini, kilosunu, özelliklerini doğrudan yansıttık. Kevin De Bruyne atıyor. Ve işte Manchester City deplasmanda hatayı affetmiyor bakın.
Fullledim kaleciyle, bak nereye attı bak. Al dedim.
Ben anlar mı? Ben bilir mi? Ben bilmez, ben anlamaz. Kevin De Bruyne bunları affetmez.
Olmaz.
İşte golü farklı açılardan izliyoruz. Bu arada bir dakika. Gençler Haaland ya işte. Bak bak.
Harbi oğlum.
Bak. Bildiğin Haaland ya. Ne uğraşmışız be. Olmuş oğlum lan. PES on üç oğlum bu ya.
Olmuş oğlum.
Gençler edit modundan yaptık. Öyle fotoğraf fotoğraf yükleme değil yani. Baksana adamın duruşu muruşu bile benziyor. Haaland'la bir golümüz yok mu yani? Mahrez şimdi dikkatle izler miyiz?
Golle başladı mücadele.
Aldım onu içeriye, aldım onu içeriye. Sen buradan gol at.
Marco Reus.
üç gol yerine geçiriyorum.
Ölü yaprak vuruşu geliyor bak şimdi bak.
Direkt kaleye.
<laughs>
Şut isabet etmiyor kaleye.
Çok bastık ya. Ulan var ya.
Şut için uzun bir mesafeydi.
O ikinciyi
Gerçi
bu, bu ölü yaprak
basmayacaktık ya.
söylemiştim sağ solu belli olmuyor diye
olmadı da.
<laughs> Öyle oldu da
ama şut gereksiz
<laughs>
yaprağı yok.
oldu.
Aynen yaprağı olmadı yani.
<laughs> Lan, lan koşamıyorlar.
Oy.
Lan kale ne yapıyor kale?
Tam ayağı enfes pas.
Aa hocam penaltı.
Helal helal helal. Hiçbir şey yok. Topa, topa müdahale.
Hocam kaydı.
Topa.
Hayatıma kaydı. Topa değil hayatıma kaydı.
Reus.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Dakikalar yirmi dokuz. Süle.
Şuradan Moukoko'ya.
Orada varız. Oradayız. Lan neredeyiz?
Her masada varız. Her masada varız.
Bernardo. Aa, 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 aa.
Marco Reus. Hadi be.
Yakın mesafeden dışarıda.
Vay arkadaş ya.
Ulan nerede dört tane vurdum ben?
Çok enteresan bir pozisyondu.
Türkçe spikerli Şampiyonlar Ligi maçı. Dikkat o zaman.
Olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz.
Dikkat.
Çok uzaktan. Çok
Lan kale.
Oy!
kritik bir dokunuş
Öyle bir kurtarış yok.
O ne lan o?
kaleciden. Çok
Öyle bir
Nasıl lan öyle?
kritik.
animasyon yok. Öyle bir animasyon yok hocam.
Bravo Kobel. <laughs>
Cheat var.
Nefis bir müdahale ve kesti pası. Uzaktan denedi şansını.
Hayır doksandan dönme.
Lan lan.
Lan gol. Ya neler oluyor şu an?
<laughs>
Sağınla vur Haaland. Hocam Haaland penaltı hocam.
Söktü aldı topu.
Hocam Haaland penaltı hocam. Neler oldu
Kontra kontra
Atak devam
hocam?
kontra Moukoko.
ediyor.
Hocam neler oldu öyle ya? No no no.
Moukoko bak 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 Moukoko'ya bak.
Al no.
Bak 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 bak.
Al al. Şimdi, Allah.
Lan ne yapıyor?
<laughs> Aldım onu.
Kendi yapıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Gaza geldi, gaza geldi, gaza geldi Moukoko.
Alamadım onu. Aldım onu. İyi kaçsın sen, alırsın sen, adamsın sen. Ya o nasıl direkten döndü ya?
Gördün mü? Vücut çalımını gördün mü? Vücut çalımını gördün mü? Bak şimdi bak.
Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü? Direksiz bir video, meyvasız bir
Taç çizgisine
Önceki videolardan
ağaca benzer diyor.
paralel bir koşu yaptı.
hatırlarsınız burada.
Çocuklar alır mısınız topu?
Kaybetti topu.
Hocam.
Hayır!
Aha gol.
Oh no!
Geldi gol geldi.
Atamayan atarlar olmasın please.
İzle şimdi. Marco Reus.
Genelde kaleyi, kaleyi düşündü.
Marco Reus.
Oy!
Marco Reus direkten direkten kafasına çarptı onun bu arada bak.
Direkten döndü. Direkte patladı şutu.
Güzel.
Bernardo.
Debr De
Offside. Hocam.
Sürpriz bir vuruş uzaktan.
Bruyne! Ha!
Niye offside vermedi? Ha, verdi şimdi.
Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için.
Ya hocam ne bayrağı ya.
Şimdi hem direkt serbestlığındalar.
Bellingham.
Aldım onu içeriye. Aldım onu içeriye. Hadi
İkinci yarıda
Bülent.
çocuklar Grealish dikkat.
on beş dakikalık bir bölüm geride
Moukoko.
Oğlum şu paslara bir engel olur musunuz?
kaldı. Gol
Marco Reus. İyi
Öyle bir şey yok.
pozisyonu.
vurur.
Öyle bir şey yok.
Marco Reus.
Hoy!
Temiz bir vuruş yaptı ama bulmadı kaleyi.
Ah be Reus.
Gel gel
Salladı biraz
İlkay
gel.
daha.
Gündoğan.
Oy! Çalımlar başlasın.
Destek bekledi.
Ay!
Yokladı kaleyi.
Haaland!
Kaleci.
Hayır!
Üstüne vurdun ama.
Ya abi bunu kurtaramaz artık ya. doksan beş şut gücü var bu adamın ya.
Reus.
Hızlı altmış sekizinci dakika.
Aslında böyle beklenmedik anlarda çok uzaktan sert ve isabetli vuruşları var.
Stones verdi. Joao Cancelo.
Bu kez olmadı ama denemeye devam edecektir.
Cancelo.
Gole Yaklaştı ama
Güzel.
Kırın lan şunu ayağını.
sonuç çıkmadı.
Fake yaptım. Hocam.
Ya,
Kamera yetişemiyor. Koşsana Cancelo.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Kendini gösterip niye saklanıyorsun ya?
ya yanlışlıkla topu aldı
Güzel. Verdim ara pasını.
Karşı atak hızlı
ya.
Abi yeter ara pas.
gelişiyor.
Lan şükür.
Savunma yerleşemedi.
Haaland, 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 Haaland.
<laughs>
Vurabilir.
Lan.
Hayır ya Haaland niye abi?
Helal lan.
Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Ne oğlum niye ayarlamadık biz de bu Haaland geri geri geliyor.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi.
Stoper falan mı dedik biz acaba Haaland'a? Gençler gerçek maçın skoru sizce ne olur? Yazın yorumlara. De Bruyne. Haaland'ı gördüm.
Bernardo.
Offside yok hocam, yeter artık. Gel.
Kaldırdı topu.
Kaleci.
Ay!
Ya.
Haaland! Erling Haaland!
Tek kelimeyle bu golle birlikte maç diyebiliriz.
Robot dansı yap oğlum. Erling Haaland! Haaland!
Kalecinin üzerinden
Haaland!
Bu adam solak değil mi?
enfes bir aşırtma yaptı.
Sağ ayağıyla böyle nasıl vurdu ya?
Çok çok çevik bir vuruş ve izlemeye doyulamayacak bir gol.
Vurur. Çok güçlü çünkü. Offside yok. Bakın.
Çok akıllıca bir vuruş.
No, offside gibi abi birazcık.
Güzel bir aşırtma golü.
Ama bakın açıldığını gördüm kalecinin. yirmi beş metreden de aşırtma yapmazsın be adamım be.
Ya.
Bak bak bak.
Ulan Kobel, Kobel yaktın bizi be.
Nice. Ne oldu? Bak bak. Haaland. Gençler öbür böyle şey gol sevinçleri falan tabii yok on üçte. Hocam bitir hocam, ayıp olacak.
Güzel düşündü, sonuç çıkmadı.
Kobel.
Hemen rövanşını yapalım hemen. Haaland, Haaland, la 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 Haaland. Baksana ben nereyi seçiyorum?
Ortası ceza sahasına.
Lan.
Lan hocam bitirme hocam.
Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler.
Ve bir iki sıfır bitiyor.
Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
Güzel bir maçtı. Hemen gençler rövanş. Maça başla diyoruz. Yine bu sefer rövanş. Bir maç olmaz çünkü bir maç yetmez bize, kesmez biliyorsunuz. Mokoko.
Mokoko'nun üç golü var bu
Düdük geldi, mücadele
Tekrar
maç.
başladı.
hatırlatıyorum gençler. Süper ötesi beğeni bekliyorum sizden.
Mokoko'nun üç golü var bu maç.
Ya nereye üç golü var ya? Gördüm onu.
Hocam.
Hiç yok.
Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş.
Hocam. Hocam kendi kendisi geldi. Ayağını benim ayağıma soktu. Bak kendisi gelip. Ha, faul.
<laughs> Marco Reus.
Oradan gol at. İki gol yerine geçireceğim.
Marco Reus.
Kaleye!
Allah senin belanı vermesin ya. E dün böyle vurmuyordu bu adam gece.
Mücadeledeki ilk ciddi atak buydu.
Ne
<laughs> Düm,
Maç tempolu
yaptın adamın ay
dümbelek diyeceksin sandım.
başladı.
<laughs> Düm böyle bunu dümbelek.
<laughs> adamın hayalleriyle mi oynadın?
Ya Reus'u düşürdüm.
<laughs>
O zaman Ederson. Aman Ederson. Aman Ederson. Aman Ederson.
Mokoko! Mokoko attı.
No Ederson.
Mokoko. otuz dört numaralı Mokoko.
Golü. Erken gelen gol herkeste
Neden böyle Ederson?
Hayda.
Niçin böyle
şaşkınlık yarattı.
Mokoko.
Ederson bana?
Biz bile şaşırdık.
Mokoko'ya bir araba alın hemen çıkışta hediye.
Hala stada gelenler var. Onlar golü de göremediler hocam.
Oh no.
Mokoko.
Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları
Çok bekledi ya. Çok bekledi.
Füze atmış ha.
havalandırdı.
Mokoko'nun da şut gücü ya.
O zaman hemen gençler dikkat. Dikkat.
Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi.
Niye o kadar yerden gitti bu sefer? Sonuna kadar bastım.
Erken gel.
İlkay al onu İlkay.
Sonuç gol
Hayır.
Offside yok
getirmese bile bu
Hayır.
Mokoko.
hırsı takdir görüyor taraftarlardan.
Kayarım, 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 kayarım,
Kayma, kayma.
Pas kaleye bakıyor.
kayarım.
Mokoko, Mokoko Allah belanı vermesin ya.
Kaydım, kaydım. <laughs> Kaymayacaktım son anda
Müthiş vurdu ama
<laughs>
kaydım.
jeneriklik gol kaçtı.
Mokoko ya.
Ne oldu Mokoko'ya araba alınmıyordu.
Mokoko.
Arabayı geri alın Mokoko'dan. Bir şey gördüm.
Tehlikeli geldiler. Az alanda yakalandı savunma.
Haaland sana. Şöyle yapınca daha mı hızlı gidiyordu lan? Fake.
Yardıma gelen yok. Saklıyor topu.
Gel.
Doğrudan kaleye.
Haaland! Ulan soluma geleydi var ya, epikti.
Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Kobel. Haaland alır onu.
Ben biraz da bassam aynı yere atıyorum.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazım.
Haaland alır onu. Dikkat, Grealish'e verecek. Güzel.
Lan.
Haaland.
Bernardo.
Dikkat.
Çok uzaklardan bir vuruş.
Oo! Ya biraz fazla bastım. Biraz fazla bastım.
Güzel.
Ekstrem on üçlü bir analik başlatayım diyorum.
Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Tantuni Spor kuralım.
Ceza sahası dışından çivi gibi çaktı şutu ama biraz yüksek oldu.
Formamızı ekleyelim, logomuzu ekleyelim. O dönemin oyuncuları, nostalji, o dönemin kadroları ilginç olmaz mı ya?
Aslında biraz daha yerden bir vuruş yapabilseydi kalecinin işi çok zor olurdu.
Ne düşünüyorsunuz?
Üst direğin biraz üzerinden çok güzel bir gol kaçtı diyebiliriz.
Yazın yorumlara be. İstiyorsanız elli bin like'ı gömçürün.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Gel. Offside yok. Lan oğlum. L bir artı üçgen hiç denemiyorum ya. PES on üçte onlar efsaneydi.
İleri oynadı.
Unuttum.
Ben deneyim.
Savunmanın arkasına
Ya Mokoko
Kaleci.
havadan pas düşüncesi.
koş ya.
Güzel. yirmi üçüncü dakika.
Düdük geldi. Evet, taç.
bir sıfır hala skor. Stones, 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 Stones.
Müthiş bir pas. Ama biraz
Hocam ama yeter ya.
Aa!
Yeter, bu ne ya?
titiz girdi. Daldı hatta.
Stones
Bu kadar da olmaz ki. At hocam şunu önden
Sert hareket faul
sakatlan.
ya.
ve kırmızı kart çıktı.
Ha? Ha?
Pozisyon sonrasında hakem
İşte bu ya.
Satılmış hakem.
hemen geldi o bölgeye ve elini cebine attı.
He?
Kırmızı çıktı.
Net gole gidiyordum bu arada.
Ya ne net golü ya.
Net gole gidiyorum. Net gole gidiyorum.
Sen var ya elli kere vursan gol olmazdı o
Olursa rakip dağılır iyice.
Net gole bak adam tedavi görüyor.
ya.
Hastaneye kaldırdılar adamı.
Kaleciyi oynatmak yok.
Al işte ya.
Bak oynatmıyorum, orada tutuyorum yani. Bak oraya vuracak. <laughs> Nereye vuracağını görüyorum. A, pas verdi uyanık asker.
Kaleyi düşünebilir.
Aldım onu.
Ah şurada bir
Pasın
Bir şey
düşeydi var ya.
geçmesine izin vermiyor.
gördüm.
Araya girdi ve aldı. Kademe yerleşemedi.
Gidebilecek mi?
Atak tehlikeli olabilir.
Adama önüne verdin ya Süle.
Şöyle yapınca mı hızlı gidiyor bu ya?
Evet, kenardan
Haaland!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
geldi. Topu ciddi
Oy.
Hayır!
ciddi tekrar maça dönüyor.
Bernardo!
Kez daha vurdu.
Hayır!
İstediği vuruşu yapamadı.
Oh, no!
Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Topu havadan ileri göndermek istiyor.
Öyle bir dünya yok. Lan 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 lan.
Hocam ama yeter ya bir de.
<laughs> Hayır, şey yapıyorum.
Hakem.
İki kere basınca müdahale ediyormuş.
Lan hakem. Hakem.
Unuttum ben onu.
Lan adam düştü düştü. Ya böyle şike var ya. Vallahi şike var.
Dur, benimkiler saçmalıyor şu an. Benimkiler saçmalıyorlar şu an.
Şike var hocam ya.
Güzel. Güzel. O zaman bir şey gördüm.
Destek bekledi.
Gol olursa net şike var bu maçta.
Etkili bir pas. Zekice bir şut.
Ya çok De Bruyne ya.
Şutu olmadı.
Golümü yediniz.
Ama sen dedin ki öyle şike var dedin.
Kontra ataklar eğer hızlı oyuncularınız
Şike belli olmasın diye
<laughs>
varsa her zaman
oynatmadım yani.
Net golüm vardı ya.
rakip için çok büyük bir tehlikedir.
Yedim ya.
Az önce de çok hızlı.
Golümü yedin ya.
Aldım.
Tek başına gidiyor.
Oy.
Atamazsın onu.
Oğlum gaza geldim, vur.
Uy,
Oy hadi be.
Geldi kaleciden.
yo, no.
O son çalımı kendi yaptı, ben yapmadım.
Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci, gole izin vermiyor.
Bak bak hareketleri kes.
Ya bir şeyler biliyoruz ya.
Devleşti kalesinde adeta.
Aa, ha kaleci tuttu.
Böylesine kapalı bir savunmaya karşı pek varlık gösteremediler.
Biz de, biz de oynadık zamanında.
Olta geldi.
Oynadım zaman. Ay hayır. Offside hocam.
Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark iki oldu.
PlayStation'da oynadım mı la benim sesimle?
Daha da artabilir
Oynadım tabii.
Vallahi mı?
Vallahi
çünkü tek kale
Ana.
bilgisayarda oynadım PlayStation'da ama yine senin sesin var.
bir oyun var şu an sahada.
Vay be gençler. iki bin on üçlü yıllar be.
Öyle bir orta geldi ki tek yapması.
PES'in PES olduğu zamanlar. Eskiler bilir. Oldların gözü yaşlı o zaman. Şunu da eskiler bilir.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
O iyi gitti ha.
Ah be. Ya niye Haaland vurmuyor ki onu?
Çok yakın.
Mokoko.
Ya Mokoko.
Oğlum sınırları biraz zorla.
Hayır. Hocam bitir hocam. Ayıp olacak.
Ya ama oha ya, böyle bir şey. Hem golleri vermiyor hem maçı bitiriyor.
<laughs> Hakeme, hakeme para yedirdik para.
Evet, ilk kırk beş
Bu, bu kadar olmaz ya.
İşte.
dakika iki sıfır sona erdi değerli izleyiciler.
Hemen ikinci yarıya başla diyoruz.
Taraftarlar sahaya atlama şeyi de yapsaydınız keşke.
Mücadelenin ikinci yarısı başladı. Güzel bir ilk yarı izlemiştik. İkinci devrede iki takıma da başarılar.
Gol. Koşun oğlum koşun.
Ama yetişmesi mümkün
Bu arada bir dakika.
Ya.
Oyunu bir durdurup pozisyon tekrar deyip şu oyuncuların yüzlerine falan bakalım.
değil.
Hem kısa hem beceriksiz ya.
Şöyle diyelim. Mesela bu kim?
Kobel benim kaleci.
Bu Dortmund'un kalesi koy, bizim yaptıklarımızdan kim var?
Bu var.
Bu kim mesela? Shutterback.
Shutterback.
Shutterback. Gençler siz yazın benziyor mu? Valla uğraştık yani ben. Ulan dedim oyun yapımcısı mıyım şey yüz yapımcısı mıyım dedim. Süreyi de yaptım galiba ben.
Süle'yi de yaptık.
Tabii gençler e, imkanlar kısıtlı. Bak mesela bu Guerrero. Bu Guerrero.
Benziyor. Bu Emrecan. Şey Emrecan mıydı aynen. Emrecan.
Ha Emrecan. Ya bu kadar yapabiliyoruz mesela. Sakal seçenekleri çok fazla yok. Bellingham yalnız.
Bellingham. Bellingham.
Bellingham. Şşş, Bellingham.
Bellingham.
Çıkar adam. Brent de vardı. Bu kimdi? Royce bu.
Marco Reus o yapılı.
Bu.
Bunu bir bu şey Reyna.
<laughs> Oğlum arkasına bakınca anlıyoruz ya kim olduklarını. Brent gençler benziyor, benziyor.
Ben Brent. Ben Brent benziyor.
Belki editte bunu Em- Emirman editliyorsa gerçek fotoğraflarını koysun. İş çıkarttım ona. Senin Koko, Mokoko.
Mokoko. Aynen Mokoko.
Ee, bizim kaleci Ederson gençler.
Ederson.
Yani bu kadar benzedi. Bu Laporte, Laporte olması lazım.
Stones mu? Laporte mu?
Laporte on sene öncesi şimdi.
Adamın rengi açmış.
Aynen. İlkay yalnız. İlkay. Oğlum bir çekilin ya.
İlkay'la Emrecan.
İlkay. Oğlum baksana.
Aa burun.
Mimiklere falan bak. Dişlere bak ya. Oğlum gençler on sene önce diyorum ya. Sinirim bozuldu ya şu an.
Damara bak, damarı da
Ya vallahi sinirim bozuldu. E-Futbol yirmi üç. Allah sizi bildiği gibi yapsın Konami ya. Ve Haaland bunu ben yaptım gençler. Böyle oldu. Biraz daha ama dudaklarını büyük yapmak lazımmış.
Falan aynı.
Yalnız Haaland yani gençler fiziği, miziği, boyunu. Vallahi uğraştım bir buçuk saat ya. Bir beğeni isterim yani.
Deve gibi olmuş baksana.
Vallahi bir baldırlara bak hele, sen dedim baldırı çok dedim. Baldır ekledik herife. Tamam bıdı bıdıyı kes. Ederson vuruyor ve verdi. Bernardo. Mahrez ayağının kontrolünü...
Lan. Aha.
Lan Haaland!
Aa. Lan ne yapıyorsunuz?
Dıngıl mı?
Lan.
Haaland!
Allah kahretmesin ya.
Ay fake'i gördün mü fake'i? Şut fake'i gördün mü? Çalıştı şut fake. Al topu oğlum. Al topu oğlum Haaland.
Vermeyin topu.
İşte bu.
Baba kamera hareket yapma lan.
Bak bak.
Kamera hareket yapma.
<laughs> Var ya bunun bir tane böyle.
Çok klas,
<laughs> Gol
<laughs>
çok estetik bir gol attı.
sevinci böyle yapıyor. Haaland. Nice.
Ya.
Tehlikeyi büyümeden önledi.
Haydi bu iş bitmiş diyelim. Yaptım arapasını şimdi Bernardo. Yaptı arapasını Haaland.
Savunmanın arasına top düşürdü.
Senin onu yemen lazım artık. İşte bundan bahsediyorum. Haaland koş ona.
Ne yapıyor?
Haaland solu pistir Haaland.
Aa!
Hayır. De Bruyne.
Ya.
Gol. İşte bu.
İnanılmaz bir koşu gol.
Haaland vuruyor. Direkleri dövüyor yine. Ama dönen topu Kevin De Bruyne.
Beraberlik golünün ardından mücadele yeni bir boyut kazandı.
Bu ikili altın ikili. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser.
Manchester beraberliği yakalıyor. Asrın comeback'i Şampiyonlar Ligi'nde.
Öyle değil mi hocam?
İşte bakın pozisyon.
Evet haklısın.
Haaland Schlotterbeck'i eziyor adeta.
Bu adamın başına markaj için en az iki kişi vermezsen biletini keser.
İşte gerçekçilik. Öyle bir vuruş yaptı ki direklerden güm diye ses geldi ama De Bruyne.
Savunma ayakta uyuyor.
Bakın. Oy, kafamıza geldi. Dönen top De Bruyne'nin önünde kalıyor ve işte gol sevinci Haaland yalnız.
Haksızlık ya.
Öyle bir vurdu ki yani saatte. FIFA'da var ya şimdi saatte kaç kilometre. Dikkatle izleyin, bak bak bak. Üh. Tamam.
otuzu var.
Galibiyeti de atalım, keyfimize bakalım.
Santra vuruşu yapıldı.
Bir çalımları hatırlayamadım.
Mücadele yeniden başlıyor.
Rastgele yapıyoruz hala. Hayır hayır, öyle bir dünya yok. Öyle bas. Öyle bir dünya yok. Hayır. Hocam kick off, kick off, kick off.
Attı şutu. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol.
Futbol oyunlarında
Çok çok önemli bir gol bu.
Kiko.
Zafere adım adım ilerliyorlar.
on yıldır değişmeyen bir şey. Kick off.
Yapma be.
Pas hedefi buldu.
Köşeye! Hayır!
Helal lan kaleci.
Kaleci devleşti kalesinde.
Sen niye yukarı vurmadın?
Enfes bir kurtarışa imza attı.
Bilerek vurmadım o tarafa.
Kaleciye diyecek laf yok.
A, a, oyuncu kaleciyi çekersin falan diye düşündüm. Aklım FIFA'ya gitti oğlum.
<laughs>
Beynim yandı var ya, oyuncu <laughs> kaleci kaleci de oynatmayın be. <laughs>
Kaleci de oynat. Reus koş oğlum.
Ayağı kısa paslarla atak
Hiç kimse dokunmuyor.
Reus koş.
hazırlığındalar. Şut pozisyonu.
Ya bu ne ama ya?
Reus.
Bu ne oğlum ya?
Marco Reus.
Bir Allah kulu dokunamadı topa.
Marco Reus attı.
No no no.
Ya
Son
Oyuncuya futbola
gerçekte böyle oynamazsın
dakikalarında atılan bu
dair her şeyi
be.
Nasıl
öğretebilirsin.
golün değeri altınla
dokunamadı hiç kimse?
Ama bu adamınki
pırlanta.
Ya.
Gel buraya Haaland. Haaland sana yetişemezler.
Yok yine kaçtı aradan bir yerden ya.
Yürü oğlum.
Çok uzaktan.
Lan!
Gol!
Lan!
Hayır, üst direkten döndü.
Hayır!
O şut gelsin bu direği bulsun.
<laughs> Aman aman.
iki bin iki yüz lira olmasa şunu kırmıştım.
İnanılır gibi değil.
iki
<laughs>
Şutu direkt kurtardı.
bin iki yüz lira olmasa şunu kırmıştım. Haksızlık bu.
Kaleci bile hamle yapamadı ama direkt.
Vallahi haksızlık artık. Yeter daha.
Bu arada evet, son
Ay.
Gençler ha.
düdük çaldı. doksan dakika sona erdi.
<laughs>
Maçın son dakikaları alev aldı yanıyor.
Bu gecelik de bizden bu kadar.
Ben futbol oyunlarından bir ricada bulunmak istiyorum.
Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık.
Direkler kaldı.
Direkleri list şuraya koyun sıralamaya şeye, istatistiğe.
Ben ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet.
Ayıptır, günahtır. Kaç tane direkt vurdum belli değil.
Artık gidelim. Evet, tamam.
Pekala gençler, umuyorum hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır. Bu tip içeriklerin devamını istiyorsanız sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Hakikaten dün gece oturduk, saatlerce uğraştık böyle bir şey hazırlayabilmek için sizlere. Cansınız, iyi ki varsınız. Abone olmayı sakın unutmayın, olur mu? Aşağıdan da herkes, her izleyen bir kere beğense mutlu oluruz. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Haaland. Sevgiyle kalın.